Şimdi Cristiano ne yapacak? Cristiano Ronaldo. Oy! <laughs> Ronaldo neler yaptı? FIFA Street'te kariyer modu oynuyoruz. Olaya bak ya. Papazyan diyoruz. Ardeninho'yu burada da oluşturacağız. Ve bakalım Ardeninho ne yapacak? Yıllar sonra efsane FIFA oyununu hep beraber oynayacağız. Ben bu oyunu küçükken PSP'den oynardım. O zamanlar çok çok eğlenceli geliyordu bana. Bakalım şimdi de öyle olacak mı? FIFA Street'i eminim çok sevenler vardır aranızda. Hala oynayanlar vardır. Ben de yıllar sonra bu oyunu sizlerle beraber oynamak istedim. Hem belki anılarım canlanmış olacak. Ya şu oyunun logosu bile bir güzel hissettirmiyor mu dostlar ya? Bilmiyorum, yeni yeni işte bu Volta'yı getirdiler FIFA Street yerine. Sizce Volta FIFA Street'in yerini alabilir mi? Aldı mı? Bilmiyorum. Bence bu oyunların havası farklıydı. Yorumlarda bunu tartışalım. İşte FIFA Street. Bu arada bu video için sizden en az 10.000 like bekliyorum. Böyle istediğiniz başka nostaljik oyunlar varsa da yine hep beraber oynayabiliriz. Yorumlara yazın. Şimdi start butonuna bas diyor. Basalım. Messi'nin genç hali falan kapakta. Bu oyun galiba 2013'te mi 2012'de mi ne çıktı? Tam o yıllarda çıktı. Bakalım ne şekiller. Çok inanılmaz çalımlar vardı ya. Ben küçükken rahmetli anneannemin evinde hafta sonları oraya gitmeyi çok severdim. Rahmetli anneannemin evinde işte o küçük PSP'den oynuyordum. Çok seviyordum bu oyunu oynamayı. Böyle challenge'ları falan vardı. Orada kariyer modu gibi bir şey de vardı. Kendi oyuncunu oluşturuyordun. Burada da bakalım öyle şeyler var mı? Yalnız hocam müzikleri kapatırsak. Evet, müzikleri iyi ama aman abi telif yiyeceğiz. Difficulty easy diyor. Medium hard. 3 tane şey var. Biz easy ile başlayalım. Hocam müzik olmasın. Müziğe gerek yok. Telif yemeyelim. Tamam. Abi şu oyunun menüleri bile bir ayrı hava vermiyor mu ya adama? Şimdi neler var? Online, My Squad, Hit the Streets. Hemen Hit the Streets diyelim ya. Hemen başlayalım. Değişik değişik şeyler var. Futsal, Last Man Standing ve Custom Match. Heh, böyle İngilizceyi de böyle okuyacaksın. Abi bunun bir şeyi yok mu ya? Practice arenası falan. My Squad. Aa dur, Practice arena aşağıdaymış. Ben görmemişim. Girelim, iki top şey yapalım ya. Aman. Aman ya Rabbi neler. Bu kim bu? Messi mi bu? Messi bu mu? Abi vuramadık. Oyuncu isimleri gözükmüyor. Bu Messi herhalde. Aman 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 aman. Bu ya da Messi değil bu, bilmiyorum. Abi bu hareketler çok zor. Bunlara alışman gerekiyordu. Bak şöyle yapınca şey diyor. Değişik değişik skill'ler var. Evet, heal bilmem nesini yapıyoruz. Normal FIFA'da da yapıyoruz zaten bunu. Ekstraları yapmamız lazım. Aman ya abi. Burada bir Ardeninho oluştursak inanılmaz oynamaz mıyız? Bak bak. Aman be. Alışamadım tam. Şunda ne yapıyorsun? Bak. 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 Çalımlara gel. Bak. Aman. <laughs> Ya ben bunda zevkten dört köşe olurum şu an. Var ya aman. Abi bu oyunun özelliği karşı tarafı aşağılamak üzerineydi ya. Ben hatırlıyorum. Oy.
Abartma.
Hocam Quaresma yok mu burada ya? Burada Quaresma ile fena coşarız. Bu tam Quaresma'lık bir oyun. Aman aman lan oğlum, kaleye niye vurmuyorsun? Kaleye bastım. Aa, yuvarlak herhalde şut. Şöyle bir şut atayım. Evet, şut yuvarlak. Tamam. Tamam güzel. Ben de kaleye niye vurmadığını anlamamıştım. Şut yuvarlak çünkü. Sen Messi misin? Dönsene buraya. Dur bakayım. Uf. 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 Kaleciyi geçemedim ama. Kaleciyi geçemedim. Niye öyle oldu? Biraz daha çalımları çözelim. Maça geçeriz. Birkaç tane maç yaparız. Eğleniriz bugün.
Juggling diyor. L1 ile ne diyor? L1 ile de L2 ile ne diyor? Ball roll. Hocam ball roll yapıyoruz da kaleci de şerefsiz gibi alıyor topu hep. Koldan dolayı biraz sıkıntılı yapıyoruz ama. Hop geriye geriye geriye. Oy, yalnız var ya ayağına yapıştı lan top. Abi nereye vuruyorsun Messi? Sen Messi değilsin. Messi olmak için çok uzunsun da. Bak kenardan sektirmeler falan da müthişti. Şimdi vurdum, kaleci tuttu topu. Bir daha ulan oğlum şutlar niye girmiyor lan? Hop vurdum, olmadı. Kaleciye çarptığı anda bir de şey oluyor, evet. Şimdi vur oğlum. Şekil vurmak zorundasın. O yüzden rövaşata falan vuruyor. Tamamdır dostlar, o zaman gelin hep beraber şimdi burada Hit the Streets diyoruz. Maçımıza geçeceğiz. 5'e 5 diyor. Pana is a word each airbeat is... Oo, çalımlara göre puan alıyorsun. Çalımlarla puanını yükseltiyorsun. Gol attığında da o puan sana geliyor direkt. Anladın mı? Bunu deneyelim. Peki oyuncu olarak kimler var? Buna bakacağım. MLS, MLS diyor. MLS'ten kimler var? Takım seçiyorsun. Ha. User created teams. Kendi oyuncunu da oluşturabiliyorsun. Özel takımlar diyor. Asya, Masya bir şeyler. International. Milli takımlar var. Milli takımlar yapalım mı? Abi Arjantin Brezilya kapışması da yapmaz mıyız ya? Kusura bakmayın da yaparız. Karşıya da Brezilya'yı koydum. Bu ne? Learn choosing tutorial video. Allah Allah. Tricks mesela, tricks neymiş? Gösteriyor bize. Bak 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 bak, hareketlere bak. Hareketleri gösteriyor. Tamam, bunları biz kendimiz deneyimleyeceğiz. Arjantin'in formaları. Hocam Messi'ye bak. Messi karşısında Dani Alves var. Neymar yok mu hoca?
Nasip de varsa bu kadar.
Neymar yok mu? Tamam, böyle başlayalım. Bir de Brezilya'yı falan alırız. Neymar'lı bir şey alırız belki. Geçelim abi, geçelim. Kick off diyelim yani. Kick off diyelim. Taktikler, close, key falan. Tamam, ben bunu çözeceğim. Sizle beraber çözeceğiz. Rahatta kalın. Bak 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 bak. Ya aynı Volta modu gibi tabii. Çok benziyor bu girişler falan. Ama bu oyun çok daha iyiydi. Tevez'le Messi yan yana olacak. Yalnız hareketleri görmüyor musun ya? Hadi bakalım, başlıyor. Güzel bir maç başladı şimdi. Bak rakibi içinden geçmek bak. Yukarıda banka diyor, görüyor musun? Çalım attıkça, çalım yaptıkça o bankadaki şeyler artıyor. Ama adamı şey yapmamız lazım. Mal etmemiz lazım ki şey olsun. Bak edemedik mesela. O bize ederse herhalde artacak o bankadaki şeyi. Kimse o yüzden hemen gol atmaya çalışmıyor iki tarafta. Bak mesela mal ettim. Aynen bankaya puan gitti. Biraz daha puanı arttıralım. Topu kaybedersek sıfırlanacak bu arada. Şöyle verdim pasımı. Şimdi Tevez. Tevez verdi. Golü atamazsak o da sayılmıyor bu arada. Onu da söyleyelim. Messi sıfırlandı mı? Sıfırlanmadı. Ha, gol girene kadar bankada birikiyor. Hocam atarsanız sıfır zaten. Ne yapacaksınız? Atarsan sıfır zaten. Ha, at yani, ne olacak? Hayır, atsan ne olacak? Ay aman aman aman, 3 puan aldı lan şey yaptığı için. Oğlum neler yaptı? Yalnız ben de havadan şey yaptım hocam. Bunu niye saymadın? Şunu bir atsak olmadı. Hocam ben de havadan yaptım. Aman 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 aman. Hocam niye iki saymıyorsun? Çalımı attım. Niye iki saymıyorsun ya? Oy hocam bu çalımları niye saymıyorsun? Uf hocam bu çalımlar ha 2 oldu. Tamam, beat çalımı verdi. Hocam bak sürekli bir mallaştırma var. Karşı tarafı mallaştırıyoruz sürekli. 3 yaptık.
Ay, havadan geçme şekli yapıyorduk, gördün değil mi? Şimdi şöyle verdik pasımızı. Çok iyiyiz. 35 saniye var. İki tarafında bankası 3. Artık bir tanesini biz atmamız lazım. Atamadık. Bunlar atacak biz atamazsak ha. Aha lan oğlum alamadık. Lan oğlum. Ah! Lan alamadım. Hayır. Aldım lan. Aldım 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 aldım. Şimdi banka için banka. Lan oğlum banka için yapacaktım, olmadı. Dönen top alalım. Hocam. Hocam aldık. Vur artık kaleye. Ah girmedi. Kale de çok küçük lan. Hiç volta modu gibi değil. Hiç volta modu gibi değil. Şu anda oğlum ne yapıyorsun manyak? 4 saniye. Vurdum oradan girmedi. 1 saniye ve ne oldu? İlk yarım bitti. Bankada o kadar puan biriktirmiştik be. Basketbol sahasında oynuyoruz bu arada. İkinci yarı başlıyor. Bankalar sıfırlandı. Hocam şuradan bir verirsin ama. Az önceki hareketten hocam. Bir yok mu hocam az önceki hareketten? Oy, onu bankaya niye yazmadın? O bankaya yazılmalık hareketti, kusura bakma. Uf var ya atıyordu, 1-0 öne geçecekler de atsa. Konuşamadık. Bas önde bas. Şunu şöyle yap, şunu şöyle geç. Hocam değdi diye olmadı ha. Oy hocam, hocam bunu saydın, bunu saydın, vurdum olmadı. Şimdi dönen top faul yapayım. Tamam aldım. Aldım, ne olacak ha? Aman aman aman, iki say bunu. İki sayman lazımdı bunu. İki sayman, faul yaparım alırım. Çok güzel. Çok güzel, faul yaparım alırım. Faulleri vermiyorlar. Doğru, bu oyunda fauller verilmiyor. Ama faul yaparken çalım da yiyorsun. Bak herifler 4 yaptı mesela bankasını. Faul yapmaya çalışırken sürekli çalım yedik. Bu oyunda olayı buydu, doğru. Abi sürekli çalım yedik topu almaya çalışırken. Bir tane atsalar maçı bitiriyorlar. 49 saniye var. Ben şöyle vurayım bak. Hocam nereye gitti top? Aha alalım onu. Oy hocam bu ama bu. Aa! Ya önümde durduğu için aldı topu ya. 6 oldu. Adamlar var ya çalım manyağı yaptı beni. Ah dümdüz atamadı. Kapat kapat kapat. Şimdi vurdum ileri. Şimdi geliyorlar. Vurdu, dümdüz atamadı yine. Şimdi vuracağım lan oğlum, adamların önünde kalıyor. Oy. Yürü. Dümdüz vuracaksın lan. Niye dümdüz topu atamıyorsun? Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi, neler neler yapıyorlar. Abi attı adamlar, tutamadım. Kafayı yiyeceğim ya. Bitti maç, bitti. Maç bitti. Gol yiyince de sıfırlanıyor bankan. Maç bitti. O her topu almaya çalışma eksi puan getirdi. Bakalım başka neler varmış ya. World Tour diyor. World Tour ne demek? Ya dünya turu da ha, bu online tamam. No. Bu ne lan? Aa, oyuncu oluşturuyorsun. Oyuncu oluşturuyorsun. İşte ben bu modu çok seviyordum ya. Online değilmiş bu, tamam. Sadece server'a bağlanmaya çalıştı. Ardeninho. Ardeninho dedik. Papazyan diyoruz. Ardeninho'yu burada da oluşturacağız. Ve bakalım Ardeninho ne yapacak? Turkey nerede? Turkey, evet. Ardeninho. Kit number.
Hocam Ardeninho 10 giyiniyor. Doğum yılı. Hocam Ardeninho kaç doğumlu oyunda? Ha burada zaten en fazla 94 yapabiliyoruz. Oyun o kadar eski ki. Öyle oluyor, tamam. Portekizce konuşsun bari. Tamam mı? Sesini duyabiliyor muyuz? Dur, dur bakayım. Aha sesini duyuyoruz. <laughs> Çok iyiymiş lan, tamam. Ardeninho Papazyan. Body diyor. Body'sini bu oyunda çok detaylı her şeyi ayarlayabiliyordun. 5.8 falan Ardeninho. Tamam. Stocky diyor. Average diyor. Average olsun. Arm length. Middle. Leg length. Short. Ardeninho'yu şöyle yaptık. Tamam mı? Başka ne vereceğiz? 100. Her şeyin detaylı ayarlayabiliyor muyuz lan? Sims gibi ayarlanıyordu burada. Gözler mözler abi inanılmaz ayarlanıyor. Dur ya, o kadar da sizi sıkmayalım. Bana var ya, bana kalsa ben burada bir saat şey yaparım. Ardeninho'nun saçı. Görüyorsunuz eskiden FIFA'da bayağı bir saç seçeneği vardı. Ardeninho'yu ne yapsak ya? Mohawk yapalım mı? Mohawk olsun, tamam. Ufaktan bir sakal da ekleyelim. Sakallara bak, o zaman piksel piksel ekleyebiliyorsun. Eklemeyeceğim ya. Madem böyle eklemeyeyim. Hair color. Sarı, saçını sarı yapalım. Ardeninho sarısı, tamam. Bence Ardeninho böyle iyi. Done diyoruz. Aa, eğer server'a bağlanmadan olmuyorsa üzülürüm. Heh, tamam oluyormuş. Selecting your starting country. Hocam yani Ardeninho'ya buradan en iyisi İspanya olur. Kendi konuştuğu dil. Central diyelim. Aha Manuel diye biri bana şey diyor. Oynayalım diyor. Tamam. Oynayalım kardeş. Tamam. Javier de geldi. Bu oyunun kariyer modu ha. FIFA Street'te kariyer modu oynuyoruz. Olaya bak ya. Hadi bakalım. Hocam aynı Volta gibi. Volta modunun da başlarında böyle şeyler vardı. Ardeninho olarak aldık topu. Şimdi verdim pasımı. Arkadaşım nerede? Çok güzel. Vur oğlum şuradan, direkten döndü be. Oyna Ardeninho'ya. Ardeninho'ya oyna. Ardeninho de la Turco. De la Turco de la Brasila. De la Brasila. Aman. Aman. Hızlı dönüşleriyle bilinir bu adam. Köşeye vurduk. Şimdi Ardeninho çekti. Ardeninho baktı. Ardeninho vurdu oğlum, kaleciden dönüyor. Yeter artık diyor Ardeninho. Üzülüyor orada. Girelim. Yapma. Kalecimiz çıktı. Aldı topu kalecimiz. Yürü oğlum. Ulan normal FIFA maçı gibi oynuyoruz. Şöyle verdik pasımızı. Ardeninho giremedi. Giremedi, yapma. Çok güzel. Ya bu kontrolleri değiştiremiyor muyum ben? Yeter ya. Kareyle vurmak istiyorum. Uf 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 uf. Ardeninho'ya vermek istedik. Ardeninho. Ardeninho. Lan oğlum oradan sıyrılsa harika goldü. Şimdi verdik pasımızı Ardeninho. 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 Ulan be. Müthiş vurmuştuk orada. Basıyoruz. Şimdi Ardeninho'ya doğru oynadık. Ardeninho. Ardeninho müthiş gol. Müthiş gol geldi Ardeninho'dan. İşte bu. Tekrarını izliyoruz golün. Bakın burada Ardeninho tık tık hareketler ve golünü atıyor. İnanılmaz gol attı Ardeninho. İnanılmaz gol. Bakın drone kamerasından da tekrarını görmüş olduk. Ama burada no name adamlarla oynuyoruz ya. Bu böyle biraz daha ilerledikçe falan iyi oluyordu.
Öyle olması için de herhalde bir 4-5 saat oynamamız gerekir. Ah işte benim o PSP satmamış olsaydık, annemler satmamış olsaydı ben küçükken, o zaman oradan size gösterirdim abi neler yapmıştım ya. Hani bu kariyer modunda yanlış hatırlamıyorsam, oy bu arada manyak gol attık. Yanlış hatırlamıyorsam bu modda gitgide Ronaldo'ya, Rooney'e karşı falan oynuyordun, anladın mı? Öyle şeyler oluyordu. Abi uçan tekme attı Ardeninho bu arada. Neler yaptı ya. Şimdi şöyle girelim. Aman diyoruz. Golü yersek sıkıntıdayız. Ardeninho'ya doğru oynadık. Şimdi Ardeninho. Ardeninho ne yapacak? Ardeninho gidiyor. Gidemedi. Gidemedi. Rakibi aldı. Ardeninho girsin arkadan. Bırakma. Bırakma, çirkeflik yap. Çirkeflik yap. Tamam aldık. Aldık, şimdi verdik topu. Ardeninho'ya oyna. Hop verdin şöyle. Ardeninho ne yapacak? Ardeninho durdu durdu. Orada şeklini yaptı. Ardeninho dönüyor. Sağdan doğru gittik şimdi. Hop şöyle. Şöyle şu şekil. Ay. Ay var ya, girseydi müthiş olurdu. Geriye doğru heriflere pas verdik lan. Ardeninho giremedik. Oy aman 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 aman. Mal ettim mal. Mal oldu. Mal oldu bu arada. Şimdi topu geri alıyorum. Ay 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 ay, geçiyordum onu da. Geçiyordum onu da, harika hareketler yapıyoruz. Çok iyi. 11 saniye kaldı. Şimdi Ardeninho. De la Turco. De la Brasilo. Lan nereye vurdum manyak? Maçı bitirmek için hamle yaptı orada. Maç bitsin diye. Yanlış anlamayın, yoksa baba vururdu yani. Bitti maç. Tamam, bu mod bu kadar güzel. Dur bakayım bir ara sahne falan girecek mi? Maç sonu şeyi geldi. 2-0 kazandık. Ardeninho'nu bak, Ardeninho'yu görüyorsun. Sen bana çok benziyorsun yanımdaki adam. Bana çok benziyorsun sen. Saçını boyat, başka renk yap. He, yendik geçtik oğlum. Ne yapayım yani ya? Ne yapayım? O çalımları ben doğuştan geliyor o çalımlar. Aynen. Aynen eyvallah, tamam konuşuruz. Continue, evet kariyerimize devam ediyoruz. Exit friendly diyeceğiz. Burada puanlar geliyor bize. Takım arkadaşlarımızla da ilişkilerimiz gelişiyor. Ya bu seri aslında hani bu mod seri olarak yapılabilir ama çok eski bir oyun olduğu için bilmiyorum, ilginizi çekmez bence. Team name falan filan. Ha, burada takım oluşturtuyor. O maçtan adamları ekliyorum ya. Ve bu arada şey de yapabiliyorsun. Kendi arkadaşlarını da ekleyebiliyorsun. Ne ilginç bir şeymiş lan oğlum. Zamanında oyunlarda neler varmış. Bak, create new player, download friends player. Benle PlayStation'da, PSN'de arkadaş. Beni ekleyebiliyorsunuz falan gibi bir şey. Ama tabii şu anda oyunun serverları çalışmadığı için bunlar yapılamıyor dostlar. Yine de güzel modmuş ha. Takdir ettim ve beğendim. Harbi beğendim abi. Sign. Ha, imzamızı da attık. İmzaya bak, karalıyorsun. Downloading teams diyor. Nereden indiriyorsun hocam? Bağlı değilsin. Kupa mupa kazanıyorum ha. Bak orada bana kupa verdi. Serverlara bağlı değilsin diyor ama buraları oynatıyor. Ya böyle böyle işte sokak futbolunda ilerliyorsunuz. Bunun da olayı bu. Gitgide galiba böyle Ronaldo'larla Messi'lerle beraber oynanabiliyordu. Öyle hatırlıyorum. Ya da belki ben kendi oyuncumu oluşturup direkt Ronaldo'ları, Messi'leri karşıma alıyordum. Bilmiyorum artık. Last man standing. Evet, gol atınca oyuncu eksiliyor. Bunu deneyelim. Custom A diyor. Dur, Custom A değil, ben alternatif oynayacağım ya. Klasik ya da şey. Ha, zaten o zaman alternatif eklenmiyormuş galiba.
Neymiş lan o? Takımlardan bak, bir sürü takım var. Biz Cristiano Ronaldo'lu takımı alalım. Ya abi Neymar'ı veremiyor muyuz ya? Bak kendi takımımız gelebiliyor ha. Barcelona versek Ronaldinho mu gelecek? Karşıya Messi geldi. Iniesta, Xavi, Fabregas. Bizde niye Ronaldo yok ya? Aa, Ronaldo Real Madrid'de. Real Madrid diyelim. Karşıya da görmediğimiz bir şey olsun istiyorum. Inter'de de birileri vardır abi. Inter'de de birileri vardır. Sneijder falan var. Bizde de Mesut Özil var. Tamam. Oynarız. Marcelo'nun yüzü yok. Venüs. Sahayı seçelim. Evet geçelim. Ronaldo'ya bak. Hadi bakalım. Yalnız kariyer modunu çok beğendim biliyor musun? Onu harbiden beğendim. Hoşuma gitti. Daha detaylı bir gün bir bakacağım video dışı. Ona göre belki bir video daha çekeriz. Evet. Gol yiyen, tamam mı? Gol yiyen takımından oyuncu veriyor. Mevzu bu. Kolay modda oynuyoruz zaten. Atabilmemiz lazım. Benzema. Oy. İyi oyuncularla çok daha iyi çalımlar yapılıyormuş. Mesela Cristiano neler yapar acaba? Cristiano. Şimdi Cristiano ne yapacak? Cristiano Ronaldo. Oy. <laughs> Ronaldo neler yaptı? Benzema girmek istedi. Gol yersek oyuncumuz gidecek. Marcelo. Şimdi Cristiano'ya doğru. Cristiano Ronaldo. Ronaldo da Silva da Mante. Tamam gir orada, gir gir gir. Ronaldo vuracak, olmadı. Lan bir tane vuralım da eleyelim. Karşı tarafta da Sneijder var. Forlan var. Onlar da iyi. Aman. Forlan iyi hareket yaptı. Lan oğlum bomboş geldi. Marcelo savunmada çok iyi. Marcelo çizgiden döndü. Şimdi Benzema. Cristiano. Cristiano. Cristiano gidiyor. Şöyle güzel çalımlar atma. Evet. Evet. Oy aman. Vur oğlum sen vur, işte bu. Şimdi biri eğlenecek onlardan. Yalnız Ronaldo'nun hareketleri efsaneydi. Şimdi bakın Ronaldo nasıl geçti. Vurdu olmadı. Benzema tamamlıyor. Kim gitti? Biri eksildi onlardan. Kimin gittiğini görmedik. Ki 4'e düştüler. Biz de 4'üz. Bizden de mi adam? Ulan ha, gol atınca bizden gidiyor. Biz 3'e düştük lan. Biz 4 falan değiliz. 3'e düştük. Olaya bak, herifler hayvan gibi kaldı, biz 3'e düştük. Şimdi Ronaldo. Golü atan eleniyor bu arada. Ronaldo ile hemen atmayalım. Mesut Özil. Mesut vurdu. Oy, dümdüz vurmuştu. Dümdüz vurmuştu. Mesut önde basıyor. Normal FIFA gibi oynuyoruz. Hocam faul de verilmiyor. Adama faul yapınca beat'ten ekstra puan geliyor. Bunu dövdün diye. Mesut klas hareketleri de sever bu arada. Mesut vurdu. Olmadı. Marcelo attı golü. Marcelo da elendi. Marcelo da gidiyor. Sıfıra düşen kazanıyor. Konsept buymuş. Şimdi anladım. Ben biz gol attıkça onlardan siliniyor sandım. Şimdiki FIFA'larda da şey modları var ya. Gol atıyorsun karşı taraftan falan siliniyor. Değişik şeyler var. Bu arada Mesut Özil freestyle falan yapıyor Mesut. Ama hocam. Ya bu kadarına da göz yumma ya. Ronaldo aldı topu. Şimdi Mesut. Mesut orada duvara çarptırdı. Oyunun çalım serbestliği inanılmaz. Bu arada gol giriyor lan. Oğlum gol girdi. Mesut gitti. <laughs> Mesut gitti. Saçma sapan. Tabi kolay modda oynuyoruz. Geometri falan bak kupalar veriyor. Ronaldo tek kaldı. Ronaldo tek başınayken gol yer abi herhalde. Evet ya. Baya kolay oluyor karşı tarafın işi. Ama şimdi Ronaldo bu şekilde şöyle bir gol atarsa mesela olmadı. Ronaldo geriye doğru koşuyor. Ronaldo bırakmayacak. Cristiano Ronaldo lan oğlum yanlışlıkla vurduk ya. Cristiano Ronaldo basıyor önde. Abi Ronaldo orada inanılmaz çalım yedi yanlışlıkla.
Girelim abi, girdik. Şimdi Ronaldo. Ronaldo da Silva Damente. Aman abi, aman hocam. Hocam burada faulleri vermiyorsun, herifler uzaktan uzaktan. Oğlum yakın mesafeden atamıyorlar. Kolay mod olduğu için. Ama bu oyunda kolay mod olmasa da yakın mesafeden atmak bazen zor oluyor. Bu arada ah be. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo ne yapacak? Evet. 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 Ah. <laughs> Çok güzel hareketler yaptık. Yapma. Yiyeceğiz golü, yedik. Ama harika oynamıştık ya. Ronaldo da yüzü çok benzemiyormuş. Bayağı gençmiş ya da. Abi iki kişi kaldı. Yeter artık, atmamız lazım. Hocam. Hocam burada faul yok mu? Ne anlatıyorsun ya? Yiyeceğiz golü. Aha yiyemedik. Ronaldo. Evet. Of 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 of. Uçtu havada baba. Baba uçtu havada. Oğlum FIFA Street harbi zevkliymiş he. Bir de bunu ezbere falan bilirsen bütün hareketleri. Zevkten uçarsın, tüm gün bunu oynarsın. Bak aman orada <laughs> çalım atacağım diye zıplayarak girdi Ronaldo. Tekrarını izliyoruz son golün. Bak burada hareketleri yapıyor. Şurada geçti. Bir de tekme attı kenara. Cambiasso mu? Kim orada birine tekme attı? Evet güzel. 4-2 kazanıyoruz. Tebrik ediyorum takımımı. Oyuncu yüzlerini de görüyorsunuz. Güzeldi ya. Ronaldinho ile falan oynayamadık ama. Ben bir daha şu Pana Rules'u deneyeceğim ya. Ben Milan olacağım. Milan'da Ronaldinho'nun olduğunu düşünüyorum. Karşı tarafa da Paris vereceğim. Orada da iyiler olabilir. İbrahimovic falan var. Robinho falan var da yani Pato da var. İstemiyorum ya. Ya şeye bir bakacağım. Takımlara bakamıyor muyuz normal FIFA gibi? Ya burada sanki böyle hep eski yıldızlar da oluyordu. Zidane Midan biz oynuyorduk bunlarla ya. Ben Brezilya'da Ronaldinho, Neymar çekmek istiyorum. Defans olmasına gerek yok. Neymar var, tamam. Ronaldinho yok mu? Kaka'yı alacağız o zaman. Kaka'yı isterim, tamam. Aslında Kaka'yı defansa koysak daha iyi olabilir. Bu oyunun şeyleri de çok uzun sürüyor. Menüleri çok yavaş. Neymar'la da bir oynayalım. Messi, Ronaldo, Neymar üçünü de görmüş olduk. Üçüyle de oynamış olduk. Ve videomuzu bu şekilde tamamlayalım. Şeyi seçebiliyor muyuz? Nereyi seçelim? Oh, bir sürü yer var. Oynamadığımız yer hangisi? Sokak abi. Tam sokakta oynayalım. Aynen öyle. Tam sokak arkası otoparkta bir yerde oynuyoruz. İnanılmaz bir maç bizleri bekliyor. Keşke Neymar'ın yüzü olsaydı. Baksana yüzsüz yapmışlar Neymar'ı. Neymar'ı o zaman takmıyorlarmış. Kamerayı böyle seçtim. Basket maçı gibi. E nerede top? Aha. Oğlum yerdeki yansımalar falan çok... Oy çok iyi yerdeki yansımalar. Aşırı hoşuma gitti. Vurdum lan oğlum, girmedi. Kaka. Şimdi verdi, 2 yapmıştık. Golü yiyince bu arada kaç yaparsan yap gidiyor o yaptığın. Ah be, bacak arasından geçirmiştik. Abi gitti yaptığım ya. Niye 1 oldu oğlum? Şeyleri yoktu. Attım golü, tamam, çok iyi be. Çok iyi be Neymar. Bu arada hemen kamera açısını değiştirmemiz lazım. Bak direkt çalım yedik mesela. Ama onu sıfırlayalım. Oh olmadı. Olmadı, şimdi geriye oynadık. Kaka ulan kendi kalemize atacağız. <laughs> Duvara çarpma. Tamam Neymar Junior. Neymar. Oy bu adam Neymar. Bu adam Neymar. Neymar. Neymar.
Üf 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 üf, harekete gel. Müthiş hareket yaptı. 3-1 öne geçiyoruz. 3-1 öne geçiyoruz. Hamle yaparsan çalımı yiyip o zaman lan oğlum kendi kalemize ya abi ya, herif çarptırıp gol attı bize. Ribery'e bak ya. Neymar, Neymar ne yapacak oğlum, ne oluyor orada? Lan bırakın topu. Kaka atarlarsa bir sayılacak, tamam. Bankada bir var. Lan oğlum kaleye gidiyorduk. Lan oradan yeme. Geriye düşüyoruz. Yok, geriye düşmedik. Aa şimdi sayıldı, evet 7-4 geriye düştük. Şöyle vurdum, direkten döndü. Bir sayılmıştı. Kaleye gitmesin, bizim kaleye gidiyor her top. Uf. Of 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 hocam. Bankada 3 var yalnız. 4 saniye, 3 saniye. Vur oğlum. Lan vursana. 3 sayılacaktı ya. 3 sayılacaktı vursaydık. Yalnız ben şu an harbiden çocuk gibi oynuyorum. Ya çocuk gibi derken eski günlerdeki gibi hani. Baya baya oynayıp sinir ola ola. Of. Yeter, tamamla şunu bitir. Bir gol bir goldür abi. Tamamla bitir, güzel. Bir geldi. Bankada ne varsa o geliyor. Ribery var ya manyak etti beni ha. Deli etti beni. Deli ettiler beni. Deli ettiler beni, bırak. 9-6 ha, kapanmayacak bir fark yok. Kapanmayacak bir fark yok. Bir çalıma bakar. Bir güzel çalıma bakar. Verdim pası. Bak 2 olduk. At şunu bitsin. Güzel. 2-2 fark kapattık. Güzel. Güzel abi, tamam. Bu modu hatırlıyorum evet ya. Bu mod işte beni sinir eden modlardan biriydi. Şimdi daha net hatırladım. Oy oy Neymar Neymar. <laughs> Harekete bak işte bu. Kakayla sarılıyorlar. Çok güzeldi yalnız bak. Nasıl dedi ki ne oluyor ya dedi. Orta zorlukta oynuyoruz bu arada. 11 olduk Fransa'ya karşı. Aman. Aynen. Aa! Of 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 of, son anda yiyorduk hocam. Bitti. Bitti hocam. Onu atsa var ya, son anda yanlışlıkla top kaybettiğimiz için yeniliyorduk. Kaka'yla Neymar ikilisi. Ribery Nasri ikilisi Ribery Nasri ikilisini yeniyorlar. Neymar az önce böyle durdu kaldı. Keşke Neymar'ın yüzü olsaymış ya. İstişare yapıyorlar maçtan sonra. Çalımı güzel attım falan filan gibisinden. Arkadaşlar FIFA Street böyleydi. Yıllar sonra bu efsane FIFA oyununu beraber oynadık. Daha fazla böyle videolar gelsin mi yorumlara yazın. Beraber böyle eski oyunları oynayalım. Hangi oyunları görmek istersiniz hepsini yorumlarda bekliyorum. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.